Ya Gözde, ben yarın hapishaneye babamı ziyarete gideceğim de. İlk defa tek gideceğim. Hep üvey annemle giderdim. Sen benimle gelir misin?
Ya gelirim tabii ki. Ben seni hiç yalnız bırakır mıyım?
Teşekkür ederim.
Gözde.
Merhaba Onur. Sana da güle güle Burak.
Gözde bak ne olur kaçma benden, konuşalım biraz ya.
Konuşacak bir şey yok.
Koray Bey, buyurun.
Eyvallah.
Koray ne oluyor? Neyin peşindesin ya?
Ya sabırlı ol Sevda. Birazdan göreceksin.
Röntgenciliğe mi başladın şimdi de Koray?
Ya ne röntgenciliği Sevda ya? Saçma saçma konuşma. Benim aklım, fikrim...
Gözde'de.
<laughs> Bak nasıl biliyorsun beni. Biz bayağı kanka olduk ha seninle.
Vallahi Koray kanka mı olduk, kanlı mı olduk yakında göreceğiz onu.
Saklan, saklan, saklan.
Koray? Koray bu o kadın.
Ya burası da onun evi. Bu da kadının evinin anahtarı. Bak biraz göz atalım mı?
Ya Koray sen melek misin, şeytan mısın? Karar veremiyorum artık.
Al. Koş.
Hadi gidelim.
Ya sen ne yaptığını zannediyorsun?
Beni dinleyene kadar yanından ayrılmayacağım.
Ya sussana, rezil ediyorsun beni.
Ya sen beni dinliyor musun, dinlemiyor musun?
Dinlemiyorum.
Tamam, sen bilirsin. Herkes beni dinlesin. Ben bu kızı çok seviyorum.
Ya sussana.
Evet. Ve ona aşığım. Ben Gözde'yi çok seviyorum. Ve hepinizin önünde ondan özür diliyorum.
Ya yerin dibine soktun beni.
Kızım, bulmuşsun yakışıklı çocuğu dinle. Baksana ne temiz suratı var.
Çok gördük o temiz yüzlüleri. Kız affetmiyorsa vardır haklı bir sebebi.
E, çocuk seviyorum diyor hanımefendi.
Aman bu yaşta ne sevgisi, heves bu.
Yok yok. Bak ne kadar üzgün. Ciddi galiba.
Ciddi olsaydı dünya güzeli kızı üzer miydi?
Hiç kimseyi dinleme sen kızım. Şu çocuğa bir şans daha ver.
Bir kere üzen bir daha üzer kızım, unutma.
Herkes hata yapar. Sen de affediver be kızım. Ne olmuş yani? Ölümlü dünya.
Gençsin, güzelsin, yenisini bulursun. Üzdüyse boş ver gitsin.
Sen affetmiyorsa bırak oğlum, sana kızım yok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam. Ben size mevzuyu en baştan anlatayım. Siz de jüri olun, kendiniz karar verin.
Tamam. Anlat bakalım.
Şaka gibi ya.
Gözde'nin ablası öğretmen. Onlar bizim okulumuza daha yeni geldiler. Ben de onları... Ya bak otobüstekiler de affet dedi. Hala niye inat ediyorsun?
Biz en iyisi biraz yürüyelim, hem siz de konuşun.
Gerek yok Zeynep. Konuşmaya da gerek yok.
Gözde bak lütfen ya.
Son sözlerini söyler misin? Yeteri kadar zamanımı aldın çünkü.
Tamam ya. Zaten anlatsam da dinlemeyeceksin ki.
Sen benim yerimde olsan kırılmaz mıydın?
Ya tamam kırılırdım. Çok büyük bir hata yaptım, haklısın. Ama benim de kendime göre haklı nedenlerim vardı.
Böyle bir şeyin haklı bir nedeni olamaz.
Bana son zamanlarda çok kötü davranıyordun Gözde. Suat'ın doğum günü akşamı Koray'la çekilmiş resimlerine bakarken gördüm seni.
Ha o akşam. Ya Koray bana bir bellek verdi. Al sana hediye dedi. İçinde ne var onu bile bilmiyordum. Sonra merak ettim, baktım o kadar.
Ama Hayat Hoca'nın yerine kendini feda etti diye o akşam bir dünya ağladın.
Burak, bunun Koray'la bir ilgisi yok. Ya Koray'ın yerinde kim olsa ben üzülürdüm.
Ne bileyim işte. Ben galiba çok fena kıskandım seni.
Bunun için mi iddiaya girdin?
Ya ben seni Koray'a kaptırmaktan korktum. Eski sevgiline geri dönmenden korktum. İtiraf ediyorum.
Ya inşallah barışırlar.
Bence barışırlar.
Yani ama Burak'ın yaptığı da öyle yenilir yutulur cinsten değil. Çok kırdı Gözde'yi.
Ya haklısın tabii ama o da isteyerek yapmadı.
Yani o da doğru.
Sen nasılsın Zeynep? İyi misin?
Daha iyiyim. Hayat Hoca'nın evine yerleştiğimden beri geceleri uyanmıyorum artık.
Oo, huzur işte. Hayat Hoca senden çalınanı geri verdi sana.
Gerçekten öyle oldu. Ona minnettarım.
Peki o herif? Hala rahatsız ediyor mu seni?
Yo. Herhalde o da anladı kalbimde başka biri oldu.
Hmm. Kimmiş peki kalbindeki? Ben miyim?
Bir ders verelim şu kadına. Ya hadi Koray.
Her şeyi bezeri bana bırak.
Başkalarının ailelerini çalma.
Hadi gidelim artık hadi.
Tamam.
Kadın geldi.
Koray, burayı görünce yüzün ifadesini çok merak ediyorum.
Ya deli misin Sevda? Hapse mi attıracaksın bizi?
Ya ne olacak? Ben karşılamak istiyorum.
Ya Sevda yürü.
Ya Koray!
Ya geç içeri geç.
Koray bir dur. Koş koş. Yuva yıkanın yuvası böyle dağılır işte.
Hadi koş.
Ya o kadar çok korktum ki. Senin için yeterli olduğumu Koray'a değil kendime ispat etmek istedim.
Burak beni çok kırdın. Tamam şimdi seni daha iyi anlıyorum. Ama affedersen...
Eğer affedersen söz veriyorum bir daha seni üzmeyeceğim. Bak yemin ediyorum sana. Lütfen Gözde bak bana son bir şans daha ver. Gerçekten mi? <laughs> Ya sen var ya, sen benim başıma gelen en güzel şeysin. Aşksın sen.
Bizimkiler geldi.
Ya sizi yeniden böyle görmek ne güzel.
Ya bir şey diyeceğim. Bu gece bir gece kulübüne gidelim mi? Ha? Şöyle hani bizi hayatta almazlar dediğimiz tarzda bir yere.
Nereden çıktı Burak?
Ya ne bileyim işte gidelim, gezelim, eğlenelim. Ya bütün hesaplar benden.
Ya ama yarın sınav var, çalışmamız lazım.
Tamam işte onu diyorum. Site satarız biz de. Bak bizim takımdan çocuklar hep o tarz yerlere gidiyorlar.
Ha, anlaşıldı. Yani birinin çok fena canı para harcamak istiyor.
Abi para başka ne yapılır ki? <laughs> Yani sonuçta paranın da acemisiyiz.
Zor zamanlar için kenara koy, biriktir biraz.
Biraz da zor zamanları düşünmeden yaşayalım ya.
O zaman sınavdan sonra gidelim. Hem bizim için de ödül olur.
Aynen, çok iyi olur.
Aynen aynen.
İyi peki.
Hadi Zeynep biz gidelim artık. Ablam çoktan gelmiştir.
Tamam siz bırakalım.
Ya gerek yok. Biz kendimiz gideriz. Evet.
Ya yok olur mu öyle şey? O cahil elini kolunu sallayarak dolaşırken gidemezsiniz tek başınıza.
Ya barıştığınızı hatta sevgili olduğunuzu öğrenince bizimkiler ne sevinecek.
Olmaz, kimseye söyleyemeyiz.
Ya Sevda'dan çekiniyorsan elbet bir gün duyacak.
Yok, ben ablamı düşünüyorum. Yani ona bir söz verdim. Lise bitene kadar hiç kimseyle bir ilişkim olmayacak dedim.
Bence derslerinizi aksatmayacağınızdan emin olursa Hayat Hoca izin verir birlikte olmanıza.
Ya bence de biraz zaman geçsin.
Aynen ya, Hayat Hoca iyidir. Anlar bizi.
Ya o zamana kadar kimseye söyleyemem. Ablam ona yalan söylediğimi anlarsa bir daha bana asla güvenmez.
Hadi çocuklar.
Ee, bir tanem hanımcığım geçmiş olsun. Ee çocuklar nasıl geçti sınavınız?
Hocam! Vallahi size sevinebileceğiniz bir haber veremeyeceğiz. Çünkü sınav çok iyi geçti.
Sorular çok kolaydı.
Aynen hocam. Ben de üzgünüm çünkü benim de çok iyi geçti.
Aa, oğlum sen niye sınıfın ortasında mantoyla oturuyorsun? Hasta mısın? Ateşin mi var senin? Dur bir bakayım.
Hocam çok soğuk.
Aa, hocam öğrencimizin ateşi var. Dur ben senin nabzına bakayım yavrum.
Yok hocam gerek yok, gerek yok. İyiyim ben.
Aa, vallahi üç buçuk atıyor. Yavrum, aa, ne güzel saatmiş bu değil mi?
Evet, aynısından Emel'de de var.
Öyle mi?
Evladım ne tür bir özelliği var bu saatin? Anlatsana bize.
Yok hocam, bu bayağı bildiğimiz saat işte.
Aa, yok yok. Akıllı saat diyorlar değil mi buna?
Aa, akıllı mıymış hocam? Benim hiç aklım almadı bak.
Bütün elleri sıraların üstünde görmek istiyorum. İkiletmeyin. İkiletmeyin yakarım. Kolunu sıradan kaldıranı yakarım. Hocam o kadar akıllı bir saatmiş ki bu. Bütün matematik sorularını şıp diye çözüyormuş.
Aa, öyle miymiş? Hocam benim niye hiç haberim yok?
Şimdi kolunda bu saatten olanlar. Bakın beni ikiletmeyin. Derhal tahtaya geçsin.
Beceriksizler.
Yandık kızım, yandık.
Koray bir şeyler yap.
Ne yapayım? Bana mı sordunuz kopya çekerken?
Aferin, yürüyün. Aferin. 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 Aferin, aferin. Buyurun. Geç yavrum sen de. Aa! Gözde. Sen de mi yavrum? Ablan seni görünce kim bilir ne kadar üzülecek. Çocuklar! Bileklerinizdeki o saatleri hemen çıkartıyorsunuz. Ondan sonra da sizi odamda misafir edeceğim. Neden biliyor musunuz? Ailelerinize haber vereceğim ve hepinizi disipline sevk edeceğim. Hemen ses duymak istemiyorum. Hemen o saatleri çıkartın. Abidin, derhal acil koduyla Hayat Hoca'yı odama çağır. Çıkarttım evladım. Toplayalım hocam.
Şiirdeki bu. Gel.
Hocam müdür bey sizi acil odasına çağırıyor.
Hayırdır? Geliyorum. Hay Allah, ne oldu ki böyle acil dersten çıkardı beni?
Müdür bey kendisi söyleyecekmiş hocam.
Allah.
Oh.
Hepsi senin yüzünden. Zorla mı yaptım?
Aa, <clears throat> hocam.
Müdür bey? Ne oluyor? Hayırdır?
Kendileri kopya çekerken yakalandılar.
Ne? Kopya mı?
Evet. Ama ben size demiştim Hayat Hanım, bakın haklı çıktım.
Keşke haklı çıkmasaydınız müdür bey.
Ee, evladım, en arkadaki öne çıkar mısın?
Gözde.
Yani kardeşinizin de bu şebeke içinde olması ayrıca üzdü beni, yazık. Demek ki ablasından hiç örnek almamış.
İnanamıyorum ya. Benim dersimde ilk defa böyle bir şey oluyor. Kimse kopya çekemez bende.
Bir tanem hanımcığım lütfen kendinizi suçlamayınız. Sizin hiçbir suçunuz yok.
Çok özür dileriz hocam.
Hocam gerçekten yapmak istemedik.
Biz şey
Gerçekten. Çocuklar sessizlik. Ağlamayın. Af da dilemeye kalkmayın. Ailelerinize haber verildi. Disipline sevk edileceksiniz.
Hocam, hocam bari ailelerimize
Sessizlik! Hayat hocam, sizin bir diyeceğiniz var mı?
Ne diyeyim müdür bey? Keşke yapmasaydınız çocuklar. Keşke. Hayır ben size değil ailelerinize üzülüyorum. Onca emek, çaba. Hepsi siz okuyun diye. Yazıklar olsun hepinize.
Hocam özür dileriz.
Özür dilemeyin benden. Benden özür dilemeyin. Bir tanem hocanızdan özür dileyeceksiniz. Ama görüyorum ki her şey için çok geç artık. Ya. Ya sen Gözde?
Ablam.
Kes! Çekilin.
Sizinle karşılaşmıştık.
Ne istiyorsun?
Evinizdeki hasarı tahmin edebiliyorum. Bunu yapanlardan birisi benim. Zararınızı fazlasıyla karşılarım. Fazlasıyla.
Bu parayı size vereceğim ama karşılığında bir cevap istiyorum.
Dinliyorum.
Bu defter kızınıza mı ait?
Evet.
Peki Sevda'nın babasıyla ilişkiniz ne zaman başladı?
Boşuna hesap yapma. Ben söyleyeyim. Sevda'nın bir kardeşi var.
Abla dur bekle beni. Ya böyle tiksinir gibi yüz çevirme bana. Sana ihanet etmişim gibi davranma.
Etmedin mi? Bu ihanet değil de ne? Gözde, ha? Sen benim kardeşim olarak bu okulun öğretmeninin kardeşi olarak kopya çektin. Hırsızlık yaptın. Bunun seninle bir alakası yok yani, anladın mı?
Abla bunun seninle bir alakası yok. Benim suçum cezasını da ben çekeceğim.
Ben senin ablanım Gözde.
Hani okulda öğretmenim evde ablamdın? Hani bunları karıştırmayacaktık?
Ha şimdi de zeytinyağı gibi üste mi çıkıyorsun?
Hayır abla. Senin sözlerini sana hatırlatıyorum.
Ay sağ ol, çok teşekkür ederim hatırlattığın için. Müdür bey velileri okula çağırmış, ben onların arasında katışırım. O zaman senden hesap sorarım. Ama unutma, ablan olarak kopya çekmem benim için hırsızlıktır, bu kadar.
Hayat hocam, durum bil...
Sen karışma Burak.
Hocam ama Gözde'nin niyeti kopya çekmek değildi ki, mecbur kaldı.
Ha şimdi Gözde bitti, sen mi başladın Gözde'yi savunmaya? Ha? Ayrıca ben sana Gözde'den uzak dur demedim mi?
Ne? Abla sana inanmıyorum ya. Ben çocuk değilim. Benim hayatıma bu kadar müdahale edemezsin.
Gözde tamam, sakin ol sen.
Burak sen sus.
Yürü evde konuşacağız.
Ben hiçbir yere gelmiyorum. Burada konuşacağız.
Gözde bana bağırma.
Sen de benim hayatıma karışma. İstediğimle konuşurum. Buna sen karar veremezsin.
Gözde! Bir, bana sesini yükseltme. İki, ben senin hayatına karışırım. Anladın mı beni?
Neye dayanarak?
Ben Burak'ın Koray'la senin üzerinden iddiaya girdiğini biliyorum mesela. Ve bu benim için geçerli bir sebep Gözde, anladın mı? Ayrıca sen bana bir söz verdin.
O söz Koray içindi. Koray benim için yanlıştı.
Burak doğru mu peki?
Burak Koray gibi değil. Sen de bunu biliyorsun. Burak çok iyi bir çocuk.
Gözde, ben o çocuğu evimize aldım. Günlerce bizimle birlikte yaşadı o evde. Aynı çatı altına sevgili oldum deme, seni paralarım. Gözde kandırdınız mı beni?
Gözde!
Burak benim arkadaşım. Sevgilim falan değil. Ama sen de benim ablamsın. Annem veya babam değilsin. Benim hayatıma bu kadar karışmandan artık bıktım. Ya bıktım!
Göz... Gözde! Gözde!